Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağım. Malzemelerimiz sünger. Peçeteyle bir şeyler yaparım diye yine peçete aldım. Belki lazım olur. Peçete. İki lastik toka bir peçete için, bir sünger için. Fırça ve renkli boyalar. Belki sonradan bir şeyler eklerim diye keçeli kalem de aldım. Hadi o zaman başlayalım. Bazen yanlışlıklar yapabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Bir de biraz hastayım. Öksürürsem falan lütfen kusura bakmayın. Hemen şöyle bağlıyoruz bunu. Annemler yemek yapıyor. Biraz ses çıkarsa özür dilerim. Şöyle bağlamaya <laughs> çalışıyorum. Böyle oldu bakın. Bu biraz ıslak sanki. Kağıda zarar veriyor. Bence vermiyor. Hadi o zaman boyamaya başlayalım. Hangi renk boyasam kararsız kaldım şu an. Mavi ve beyaz mı boyasam? Beyaz kağıtta gözükmez ki. O zaman mavi ve tek mavi mi boyasam acaba? Bak mavi ve yeşil boyayayım. Mavi ve yeşil. Ama ilk önce kollarımızı sıvayalım. Çünkü tehlikeli bir iş. Belli ki. Hemen renklerimizi alıyoruz. Annem bir şeyler kesiyor. Çok ses çıkıyor. <laughs> Kusura bakmayın lütfen. Elim kirlenecek. Açamıyorum. Annemlerin ve ablamların kavgası. Annemin ve ablamın kavgası. Klasik. Her evde olmayabilir. Ama bizim evde klasik. Hiç şaşırmıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar maalesef düşündüğünüz şeyi yapmaya çalışacağım. Tamam. Ya olmuyor. Neden olmuyorsun? Arkadaşlar böyle yapmayı deniyorum. Ben biraz yavaş. Aa! Ya. Şimdi bir kenara koyalım. Galiba maalesef böyle bir şey yapmak zorunda kalacağım. Öf, elimle yapacağım vallahi, kusura bakma. Küçük el. Of. Çok kötü.
Arkadaşlar nasıl olsa el boyası diye ben şey yapmıyorum ama akrilik boya falansa anneniz izin vermiyorsa lütfen yapmayın. Akrilik boya bazen elden çıkmıyor çünkü. Kağıdı boyadım. Klasik sakarlıklarım. Yemyeşil oldu. Şimdi hangi elimle maviyi boyayacağım? Dur şunu, şu eli maalesef peçeteyle silmek zorunda kaldım artık lazım olursa da. Ama şöyle bir şey mi yapsam? Ne güzel olacak gibi. Ne geldi? De, buraya da biraz mavi dökelim. Çok fazla gelmesin. Aa! Masaya da dökülmesin yoksa ben biterim. Aa! <laughs> Az geldi şimdi. Tembel hayvan gibi ilerliyor. Hatırladınız mı? Minişler bir tane tembel hayvan vardı. Aynı onun gibi. Ama onu nedense ben tembel hayvan yapmıyordum. Aa! Çok tembel hayvan olmuyordu. Arkadaşlar. Bence ben birazcık daha dökeyim. Ben kurudu bence diye düşünüyorum. Tamam. Beklemek zorundayız. Olsanıza. Şükürler olsun. Tamam bu kadar yeter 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 yeter. Peçetenin üstüne koyacağım. Çarpıştırdım yanlışlıkla. Uğraşamayacağım. Sonra temizleyin buraları da artık. Parmaklarım falan da. Bunu şöyle yapalım. Çok fazla geldi bence. Biraz. Ana! Eyvah. Ben yandım. Yine bir şeyler sohbet ediyor ama biraz yeşil mi eklesek? Belki güzel olur. Kim bilir. Geldi özel ana. Bak ne çıkacak ortaya. Kapakları şuradan alalım. Gördüğünüz gibi kağıtımız mahvoldu.
Bence olacak. Bakalım oldu mu? Arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu. İnanmıyorum. Ve benim ellerim. Ben bir ellerimi yıkayıp geleyim. Geldim. <laughs> Evet. Şimdi bunu olacak mı hiç bilmiyorum. O yüzden keçe kalemle de <laughs> yapamam. Ama bunu yapmak zorunda kalacağım. Ablam ikide bir. Evet, olmuyor. Delireceğim. Acaba biraz kurumasını mı beklesek? Kurumasını beklerken biz neler yapacağız? Hayır, bir şeyler daha ekleyelim. Bu resim böyle sade sade olmaz. Aa, boyamız akmış. <laughs> O sırada benim tek bir tepki. Yanlış söyledim. Alalım. Şunu şöyle koyalım ve bunu sileceğim. Delireceğim. Ve sile. Ciddi misin? Ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi kırmızıyla yapacağım. Kırmızı ve siyah olur mu acaba? Zaten bu ya, boş ver. Kırmızı, ay çok oldu. Bunu bence full kırmızı yapalım. Bu bence çok güzel olacak. Biraz karışabilir. Allah, karıştı bile. Ve az geldi. Çok yavaş. Artık hızlandı ama yine de ben sıkılıyorum. Babam birazdan gelecek. Acele etmek zorundayım. Ah.
Ve olmamasından bir an endişeleniyorum. Diğer ki oldu ama bu güzel olacak mı acaba? Hiç bilmiyorum ki. Umarım güzel olur. Bismillah çekerek bunu da çevireceğim. Bütün her yer gözüküyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Ablam düzgün ayarlamamış olabilir. Olmuş! <laughs> Tepkim çok komikti. Olmuş! Ve ne yapacağız şimdi? Ve ne yapacağız şimdi? <laughs> Ha, ellerimin hali ne? Biraz elbise yapalım. Siyahla beyaz karışınca gri olur değil mi? Bir tane daha mı kelebek yapsak? Ben de yapalım. O da bende sarı olsun. Ya kelebek yapmayalım artık. Ve geçmiyor değil mi bunlara? Daha yeni aldım bu kalemleri. Zaten çıkıyor. Bu en değerlisi. Bunu kullanacağım. Neden en değerlisini kullanıyorum? En değerlisi değil ya. Ha değerli, ha değerli değil. Boş ver gitsin işte. <laughs> Şimdi çiçek çizeceğim. Nasıl çizsem acaba? Kahverengi var mı bende? Turuncu var. Ağaç sapını acaba turuncu mu yapsam? Ya turuncu yapayım ya, ne olacak? Çok gıcık oluyorum. Üf. Ellerim her şaka mı? Neyse birkaç defa. Arkadaşlarım da mahvediyor okulda. Ana.
Bana peçete gerek. Ne yapacağız acaba? Ay. Nereye koyacağım? Şöyle koyalım. Şunu da böyle koyalım. Koymayalım. Koymayalım. Annemin klasik sohbetleri. Keşke kulak kürdanı olsaydı. Daha kolay olacaktı bu iş bizim için. Bağlamaya çalışıyorum. Artık farklı videolar çekeceğim. Hep miniş videosu çekmeyeceğim. Yani ben de miniş videosu görmeyebilirsiniz pek. Kapaktan mı alsam acaba bunu? Arkadaşlar. Evet. Of. Kırmızı mı olacak şimdi bu? Bence komik oldu. Kurusun bence. Üstüne bence onun yerine yeşil yapacağım. Üf, boş ver. Hadi yeşil yaparsın. Ay, oldu. Bence güzel oldu. Cicicicim. Şaheserim. Şaheserim. Biraz da çalı yapalım. Sonra ups. Küçük küçük elmalar ekleyelim. Evet, kelebek tekniğini görmüş olabilirsiniz. Ben aslında size Barbie, bir sürü Barbie'm var. Barbie oynatabilirim mesela videolarımda görebilirsiniz. Böyle Barbie karavanım var. Barbie eşyalarım var birkaç tane. Onlarla bir şeyler çekerim. Ve sonra acilen bu masayı silmem gerekiyor benim. Annem yoksa beni öldürecek. Çünkü boyalar masada. Beni keser. Aa, elim mahvoldu. Aa! Boyayı Arkadaşlar, biraz çirkin oldu. Bence siz daha güzelini yaparsınız. Bayağı acelem var. Biraz da limon ağacı yapalım. Kim demiş limon çalıda olmaz? Bu hayal gücü, hayal. İstediğimiz her şey olabilir. Tamam, sonra masayı silmem gerekecek. Acaba kurudu mu? Aa! Biraz kurumuş gibi. Bunu kullanma vakti geldi diye düşünüyorum. Bence kurumamış. Ne? Hadi. Olmuyor. Hadi, hızlı olmam gerekiyor. Boyanmıyor arkadaşlar bunlar. Her neyse. Yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar, bitti ve son hali böyle. Sizce nasıl olmuş? Siz de yaparsanız bence benimkinden daha da güzel olur diye düşünüyorum. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.